Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bardak ve bir tabağı nasıl dönüştürdüğümü göstermek için bu çekimi yaptım. Aqua Cool Trend boyaları yeni nesil dönüşüm boyaları olduğundan ve N yetmiş bir belgesine sahip olduğundan sağlığa zararlı hiçbir madde içermez ve her türlü dönüşümde kullanabilirsiniz. Bunu göstermek amacıyla da e, gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Kullanmak istediğim renkler kırmızı, beyaz ve yeşil, yılbaşı renkleri. Çünkü yılbaşı konsepti olsun istemiştim. İçlerine katalizör ekledim boyalarımın ve e, bardak ve tabağı nasıl boyamak istediğimi önce bir tasarladım. Nerelere boyamak istiyorsam ona göre bantlarla bölümleri ayırıyorum şu an, görüyorsunuz. Ve bantı güzel yapıştırmanız önemli boyanın sızmaması adına. Ve boyamaya başlıyorum. Önce fırçayla başlamıştım ama e, daha sonra istediğim görüntüyü elde edemeyince süngerli fırçaya geçtim. Pompon fırça diyoruz biz. Evet, şu an pompon fırçayla boyuyorum. Kırmızı görmek istediğim yerleri kırmızıya boyuyorum. Peçete dekupaj tekniği kullanıyoruz. Elimde yılbaşı konseptli bir çam ağacı peçetesi vardı. O peçeteyi bu konsepte uygun gördüm. Şu an kırmızılarım artık bitiyor. Evet. Rötuşlayalım. Siz de evinizde dilediğiniz dönüşümü yapabilirsiniz. Evet. Şimdi beyaz kısımlara geçelim. Boyamı alıp e, beyaz görmek istediğim yerleri boyuyorum. Ve arkadaşlar önemli bir detay, peçete tekniğinde kullanacağınız yerin zeminin açık renk olması önemli bir detaydır. Çünkü öbür türlü deseniniz görünmez. Ben de peçeteyi tabağın ortasına kullanmak istediğim için orta kısmı beyaza boyuyorum. iki saat kuruma süresini beklememiz gerekiyor ilk kattan itibaren. Evet. Elimde küçük bir bal kabağım da vardı. Onu da kırmızıya boyamak istedim. Her yüzeyde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlk katım bitti arkadaşlar. iki saat bekledim. Ve ikinci katlarına başlıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar aynı bölgeleri, aynı renkleri uyguluyorum.
Şimdi yeşil boyamı uygulamak istiyorum. Bantların olduğu şeritleri yeşile boyamak istiyorum ve bantları yavaşça söküyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu kısımları yeşil yapmak istiyorum. Bu tamamen sizin hayal gücünüze ve zevkinize kalmış bir olay. Ne görmek istiyorsanız, nasıl bir tasarım istiyorsanız kafanızda onu canlandırabilirsiniz. Burası sizin dünyanız. Evet. Yeşil şeritlerimizi de çekelim. Tamam. Harika. Ve aynı düzeni bardağımda da yapıyorum. Son dokunuşlarım. Evet, bu da tamam. Kurumaya bırakalım. Ben bu tabakta altın sarısı da görmek istedim. Ee, elimde şu an ekose bandım var. Bu daha şeffaf bir banttır. Titiz çalışırken, e, bunu kullanıyorum. İnce bir detayla ince sarı çizgiler yapmak istiyorum. Evet. Ayarlamak biraz zor olabilir. Ekose zor bir tekniktir. Tabağın hafif çukurlu olması da birazcık, e, denge problemi yarattı haliyle ama sonuç güzel oldu. Ve evet, sanırım tamam. İstediğim incelikte bantlarımı ayarlıyorum. Evet, tekrar Aqua Cool Trend'in Metallic Gold rengini kullandım arkadaşlar. İnce şeridini boyuyorum.
Boyama işlemi bittikten sonra onlar kururken peçetemi aldım ve e, nakış makasıyla oyarak çıkarıyorum. Her detayı önemli. Resmin tamamen yansımasını istiyorum. O yüzden nakış makasları e, bu teknikte en çok işimizi gören materyaldir. Peçeteyi tamamen kestikten sonra katlarını ayırıyoruz ve en üstteki en ince katı kullanıyoruz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Instagram'da Pembe Painter hesabımı takip ede alıp sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer bu tekniği yaparsanız beni de etiketleyebilirsiniz. Sizden haberdar olmamı sağlayabilirsiniz. Evet, ben çok beklemediğim için bantı çekerken bazı yerlerde kalkmalar oldu ve onları toparlıyorum hemen. Biraz acele ettim. Boya yumuşaktı. Tam kuruma sağlamadan katlarını vurguladım. Siz bekleyin ama. Evet, bardağımın peçetesini yapıştırıyorum şu an. İçinde dekopaj tutkalı. Evet. Peçete tekniğini uygularken e, yapıştırıcıyı peçetenin ortasından dışa doğru yaymanız çok önemli arkadaşlar. Bu püf noktasıdır. Peçete çünkü ıslandıkça esneyen bir malzemedir. Ve siz ortadan dışa doğru kullanırken herhangi bir potluk, kırışıklık yapmasını önlemiş olursunuz. Hava kabarcığını önlemiş olursunuz. Ve her yeri nüfuz eder. Peçetenin her zerresi tamamen bardağa yapışır, zemine yapışır. Gördüğünüz gibi içten dışa boyuyorum. En son tekrar yapıştırıcımın tamamını uyguluyorum. Yavaş yavaş sonuca yaklaşıyoruz. Bakın. Tabağımda da aynı şekilde peçetemi oturtuyorum. İçten dışa doğru tutkalımı sürüp peçetemin iyice yapışmasını sağlıyorum. Kendime küçük bir Nescafe seti oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın. Bence gayet hoş. Fazlalıklarını temizleyelim. Daha sonra üzerine beyaz boya püskürtüp vernik kısmına geçiyorum. Bakın bardağımla birlikte. Onun da üzerinden bir kat tutkal geçelim. İyice kurumasını bekleyelim.
Evet. Kupanın sapını da gold görmek istiyorum. Metalik renklerin tutuculuğu çok fazla olduğu için ona katalizör koymadım. Evet, sona yaklaşıyoruz. Ve beyaz püskürttükten sonra vernikliyorum gördüğünüz gibi. Gıda ile temasında hiçbir sorun yok arkadaşlar. Makineye e, koymadım henüz, koyup denemeyi düşünüyorum. Onun garantisini de veriyor firma. E, ben çok makinalık bir şey de kullanmadığım için gerek duymadım. Vernikleyelim her yerini. Kuruduktan sonra, yani iki saat geçtikten sonra ikinci katı da vurursak eğer daha sağlam olur. Son olarak kullandığım malzemelerle sizle vedalaşıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hesabım Pembe Painter'dan da bana ulaşabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.